Edirne Sabuni Mahallesi sakinleri uzun yıllar sonra muhtarlık hizmet binasına kavuştu. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden Sabuni Mahallesi Tahmis Sokak'ta kiralanan ve imece usulü ile onarılan muhtarlık binasının açılışı gerçekleşti.
Abi bir dakika abi. Abi bir dakika. Açalım abi.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Ee, bugün Sabuni Mahallesi muhtarlığımızı açmakta bulunmaktayız. Sayın Valimizin bize gel, gelip teşrif etmeleri de için de çok memnuniyet duydum. Sağ olsun, var olsun. Ee, hizmet için her zaman Edirne hizmet bekliyor. Hizmet etmeye de devam ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Tabii merkezdeki e, mahalle muhtarlıklarımızdan, önemli muhtarlıklarımızdan bir tanesi. Biliyorsunuz vatandaşımızla devletimizin arasındaki en temel köprülerden bir tanesi e, muhtarlıklarımızdır. Gerek mahalle muhtarlıklarımız, gerek köy muhtarlıklarımız. Bu noktada burada yeni açılan binanın da bildiğim kadarıyla Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden burası kiralanmış, tedarik edilmiş bir yer.
Evet efendim, vakıflar.
Muhtarlığımızın imkanlarıyla tekrar e, rehabilitasyonu yapıldı, restorasyonu yapıldı ve şimdi hizmete alacağız. Ben mahallemize, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Muhtarımıza görevinde başarılar diliyorum. Buraya gelen, teşrif eden tüm konuklarımıza e, muhtarımızın adına, mahallemizin adına teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
Korkmadım bak.